EVCE yüzey temizleyici. Parlak yüzeyleriniz artık bu ürünle daha uzun ömürlü ve temiz olacak. Yüzey temizleyiciyi kullanmadan önce iyice çalkalayınız. Yüzey üzerinde bulunan folyoyu sökünüz. Cilalı yüzey üzerine veya mikrofiber bez üzerine dökünüz. Uygulama yapılacak yüzeye cilayı iyice yediriniz ve en az otuz saniye bekleyiniz. Kuru mikrofiber bir bezle yüzeyi temizleyerek parlatınız. Yüzey artık çizilmeye karşı daha dayanıklı hale gelip daha parlak bir görünüme kavuştu. Bu uygulamayı ayda bir kez yapmanız halinde yüzeylerinizin çizilmezlik direnci artarak ömrü uzamış olacak ve her uygulamada parlaklığını korumuş olacaktır. EVCE yüzey temizleyici. İlk günkü gibi temizler, parlatır, korur.